Merhaba değerli izleyiciler, Doğal ve Gerçek Olaylar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle modern U F O tarihinin en etkileyici ve gizemli vakalarından birini paylaşacağım. İngiltere'nin Roswell'i olarak bilinen Rendlesham Ormanı olayı, hala çözülemeyen sorularıyla bizleri şaşırtmaya devam ediyor. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. bin dokuz yüz seksen yılının soğuk bir Aralık gecesinde, İngiltere'nin sakin Suffolk bölgesinde kimsenin tahmin edemeyeceği olaylar zinciri başladı. Rendlesham Ormanı, iki önemli Amerikan askeri üssü arasında sessizce uzanıyordu. yirmi altı Aralık gecesi nöbetçi askerler olağandışı bir şey fark ettiler. Ormanın derinliklerinden yayılan, açıklanamayan parlak ışıklar. Görev başındaki askerler bu esrarengiz ışıkları araştırmak için ormana girdiklerinde karşılaştıkları manzara hayatlarını değiştirecekti. Yerden yaklaşık otuz santimetre yükseklikte süzülen, metalik parlaklıkta üçgen şeklinde bir cisim. En şaşırtıcı olan şey, bu devasa cismin hiçbir ses çıkarmamasıydı. Sanki fizik kurallarına meydan okuyordu. Askerlerin raporlarına göre, cismin üzerinde anlaşılamayan hieroglif benzeri işaretler vardı. İçlerinden biri, Jim Penniston, bu sembollere dokunduğunda zihninde binary kodlar belirdiğini söyledi. Daha sonra yapılan incelemeler, olay yerinde normalin çok üzerinde radyasyon seviyeleri tespit etti. Üstelik bölgedeki tüm elektronik cihazlar açıklanamayan bir şekilde etkilenmişti. İngiltere Savunma Bakanlığı'nın sessizliği ve Amerikan yetkililerinin sıradan bir ışık yanılsaması açıklaması olayı daha da gizemli hale getirdi. Ancak o gece tutulan resmi kayıtlar, ses dosyaları ve görgü tanıklarının ifadeleri, yaşananların basit bir yanılsama olmadığını gösteriyordu. Bu olay hakkında sayısız teori ortaya atıldı. Uzaylı ziyaretçiler mi, gizli bir askeri deney mi, yoksa paralel evrenlerden bir geçit mi? Bilim insanları hala kesin bir açıklama getiremezken, Rendlesham Ormanı vakası, U F O araştırmacıları için altın değerinde bir vaka olmaya devam ediyor. Sizce o gece Rendlesham Ormanı'nda gerçekte ne oldu? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bu tür gizemli olayların devamı için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Ben Furkan Çekmece. Bir sonraki gizem dolu videoda görüşmek üzere.